Ya, aa, merhabalar. Alo. Merhaba, bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. İlk Brawl Stars videosu olacak bu. Hiç kendi videolarımı izlemedim nasıl sesim çıkıyor diye. Ya da kalite nasıl diye. Çünkü ben geri... <laughs> Edgar on bir seviye yaptırdı oyun. Ben Edgar oynamıyorum. Abi çünkü çok kolay rakipleri kesiyorsun ya. Değil mi? Çok sıkıcı Edgar aga. Aga Edgar çok sıkıcı ki, o kadar sıkıcı ki. Vallahi anlatamam size. Arkadaşlar bu, ar- bu arada Brawl Stars'a gelen güncelleme ile Brawl Stars mük oldu. Vallahi P U B G gibi şuraya özellik geliyor ama ben daha o özellikleri açamadım. Kutudan geliyor, yeni gelen kutudan. Tabii onun için kupa, kas kupa kasmamız lazım. Evet, ben çalışma oranına gideyim, geliyorum. Bakın burada birileri varmış. Ağzına. Ama bu bot mu lan? Hadi. Hadi hayırlısı. Oy. Ya orada yük kalmış ya. Yük hayvan seni kalacağın yere. Lan. Ne alak? Aa! Dodge attı. Allahu Ekber. Son anda kurtuldum. Edgar sen bir gel şöyle, sen çok kaşındın Edgar. Bak Edgar sen çok fena, sen çok fena kaşındın. Ah. Bu yer hiç, bu yer hiç hiç açıcı değil. Lan onun söylemesi bile çok zor ya. Aa! Ya! Ya Fang bir şeyler yapsana. Sigma Max koymuş adını Edgar. Velet oğlum bu. Doyayım. Aa, zaten doyuyorum. Doyuyorum ya. Do doyuyorum. Bizi çok fena sıkıştırdılar bu. Bunlar. Oo, bizimkiler. Önüme şey koydum. Umarım işe yarar. Umarım. Umarım bu da işe yaramaz.
Deme ya. Heh tamam. Sık. Sıkma. Dal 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 sen. Dal. Dal ananı. Ya. Koyamadım. Of. Neyse ikinci olduk. İkinci maça geliyorum ben. Durun ya şunu. Hadi be bir de kupa, kupayı alalım. Kupa ödülünü alalım. Şöyle bir. Arkadaşlar neyi alayım? Bence sekiz bit alayım diyeceğim de. Galsımı alsam ya. Abi. Rico. Rico ya Rico. Birazcık Rico oynayalım. Ben şimdi ikinci maçımı Rico atıp geliyorum. Geldim babalar. Baba. Ya bir tane işte veriyor sonra. İkilim baba baba diyor. Yanımızda Surge var. Bu arada. Bence bayağı iyi bir takım oluruz. Tamam, Darryl kestik. Şeyimizi koyduk buraya. Şurada Edgar var. Tamamdır. Tamamdır, Nita'yı aldık. Şimdi Edgar o yükü almaya gidecek eminim. Şu Edgar orada ha. Oo, hayır, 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 siktir git, siktir git. Aa! Lan, pardon arkadaşlar da. Oğlum, Ultra Mega efsanevi bir dönüş oldu. Ya da dibinde adam var, bana saldırıyor. Efsane bir dönüş oldu oradan. O Gus ve Edgar'a kaldık. Oğlum bir seviye Edgar'a nasıl söylüyorsun? Tabii bir seviye değil de o. Oo, Gus'a koyduk. <laughs> İkinci maçı, üçüncü maça, üçüncü maçta sizlerle olacağım. Lan hala devam ediyormuş. Arkadaşlar yeni şey de açıldı lan. Ama kulübüm otuz bir. Tabii tabii. Aa, trenler çarpıyor nasıl? Aa ya. Hayvan böyle oğlum, Emz bayağı işe yarıyormuş ha. Bak. Bunu hiç bilmiyordum. Emz acayip işe yarıyor. Ya nasıl ya?
Ya aga oha! Hop kilini çalarım. Gelme. Kilimi çaldı. Ya of. Son bir tane vuruş kalmıştı. Olmadı. Neden acaba? Ya bak şu en var ya kil, kilimi çalıp çalıp duruyor. Bu nasıl kral oluyor? Bam. Hayır ya. Ben şu an var ya hiç ölmek istemiyorum. Ya ya si ya o. Herkesin doğum yeri de aynı. Ya. Ee. Oğlum Emz bayağı işe yarıyor. Yok şu an bu önde. Oğlum ben ta en alttayım ya. Bunun böyle işi. Oha! Çüş. Ne veriyor? Ya ben niye ta en alttayım? Ya çok saçmaymış şaka ya. Baksana oğlum şuna. Acayip saçma. Oy. Aga ben bu sefer Edgar alacağım baba. Ay yapamazsın sen karakterden bok gibiymiş. Ya normal oynasam ne olacak acaba? Başta geliyorum. Hatta arkadaşlar bu, bu zaman bu kadarlık olsun. Hadi bay bay.